So, picture this. Sürahi Hanım, evin komedi kraliçesi, torunu Sevcan'ı koltukta somurturken yakalıyor. Hemen atlıyor tabii. "Kızım neyin var? Anlat bakayım." Ama Sevcan ağız kilit, konuşmuyor. Sürahi Hanım hemen Sherlock Holmes moduna giriyor. "Kesin bu işte Semra'nın parmağı var" diyor. Ve intikam planı başlıyor. Akşam yemeğinde Semra Hanım'ın tabağına gizli gizli müsil ilacı döküyor. Sonrası mı? Semra Hanım bir sağa bir sola tuvalete mekik dokuyor. Sürahi Hanım ise olayları izlerken oğluna dönüp, "Oğlum, bu gelin habire tuvalete gidiyor. Allah aşkına nereden bulduk bunu sana" diyor. Tam herkes gülmekten yerlere yatarken kapı çalıyor. Sürpriz! Semra'nın annesi Belkıs çıkaceliyor. Şimdi bakalım bu tuvalet trafiği Belkıs Hanım'ın elinden nasıl kurtulacak? Bazen en komik intikamlar en beklenmedik kapılardan gelir.